Haberin merkezinden, atv Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Bugün 8 Nisan 2025 Salı. Cumhurbaşkanı Erdoğan AK Parti Kongre Merkezi'nde partisinin il başkanlarıyla buluştu bugün. CHP'nin sokak ve boykot çağrıları için dikkat çeken ifadeler kullandı. CHP yönetimi de büyük bir yolsuzluk olduğunu farkında dedi Erdoğan. Paniklemelerinin arkasındaki esas sebep bu diye de ekledi sözlerine. Özgür Özel'in başlattığı junta tartışmasıyla ilgili de konuştu. Zihniyetlerinde hiçbir değişiklik yok cümlesini kurdu Cumhurbaşkanı. Erdoğan Özel'e 500 bin liralık manevi tazminat davası da açtı.
Sayın Cumhurbaşkanımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz.
Aslında CHP yönetimi de bağırarak üstünü kapayamayacakları büyük bir yolsuzluk olduğunun farkındadır.
CHP de yolsuzluğun farkında dedi. CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in başlattığı cunta tartışmalarına nokta koydu.
Bunlar sadece rol yaptı. Takiye yaptı. Oyun oynadı. Mış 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 gibi davrandı. Aziz milletimiz son 80 yılda darbe ve cunta dönemleri hariç bunlara iktidar yüzü göstermedi.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Özel'e tepki çeken ifadeleri nedeniyle 500 bin liralık tazminat davası açtı. Cumhurbaşkanına hakaret gerekçesiyle suç duyurusunda da bulundu ve eleştirilerine yolsuzluk soruşturmasıyla devam etti.
Kamuoyuna yansıyanların buzdağının sadece görünen kısmı olduğunu bakın onlar da çok iyi biliyor. Paniklemelerinin arkasında yatan esas sebep budur. Korkunun, paniğin, telaşın ecele faydası yoktur. Sahibinin kim olduğuna bakmadan Beytül Mal'e uzatılan o kirli elleri kırmak Türk milleti adına yargının boynunun borcudur.
CHP'nin sokak ve boykot çağrılarını hatırlattı. CHP bir kez daha faşizan yüzünü gösterdi dedi. Erdoğan teşkilatını da uyardı.
Cumhuriyet Halk Partisi demokratik zeminde siyaset yapan bir parti gibi değil, marjinal bir örgüt gibi hareket etmektedir. Muhalefetin saldırganlaşması sizleri asla öfkelendirmesin.
CHP'nin her fırsatta Türkiye'yi batıya şikayet etmesi için ayrı bir parantez açtı. CHP seçmeninin de başını öne eğdi dedi.
Yolsuzluklarına batıdaki dostlarını da ortak etme çabaları bu sefer boşa düştü. CHP genel başkanları Dayan Yorgo ile yetiş Yorgo ikileminden kendilerini bir türlü kurtaramıyor.
Mesajlarına sokaklarımız güvenli hale getirilmeli diye devam etti. Sokak hayvanlarıyla mücadeleyi yakından takip ettiğini de söyledi.
Daha fazla annenin babanın yüreğine evlat acısı düşmeden, hepimizi yaralayan yeni trajediler yaşanmadan bu sorunu inşallah bir hal yoluna koyacağız. Bu bakanlıklarımız kanunun uygulanıp uygulanmadığının denetimini titizlikle yapacak, gerekli cezai müeyyideler de bulunacaklardır.
İsrail'in Ramazan bayramında Gazze'yi kana bulamasını da unutmadı Erdoğan.
Biz oradaki kardeşlerimize sırtımızı hiçbir zaman dönmeyiz. Hakkı ve mazlumu savunma noktasında kimse bize sınır çizemez.